Hepinize
Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben
merhaba.
arkadaşlar.
Beyza.
Ben Yaren.
Ben Ravza.
<laughs> Ben Yaren.
Bugün sizlerle birlikte Mustafa Mustafa Aket'inle bir video çekmiştik. Onun aynısını çekeceğiz arkadaşlar. Anlatıyorum. Şimdi Ravza gözünü kapatacak. Biz onun e, jelibondan bir tane ağzına vereceğiz. Ne olduğunu tahmin etmeye çalışacak. İlk kim olsun?
Ben.
Tamam.
Misafir.
Sonra ben.
Ravza olsun. Şuraya koyayım. Maskeni sen de buraya koy. O zaman ilk
Bir dakika.
Ben kapatıyorum.
kapat gözünü. Gözüküyor mu?
Hı hı, yemin ederim.
Benimki böyle yıldızlı.
Ağzını aç.
Ablamın balonlu değil.
Yaren dur bir otur. Otur. Heh. Hangisi? Dur ama bu neliymiş ki? Benimkinden bakıyorum sana. Ee, neyse ben ha ha anladım. Aç ağzını. Verdim. Bu renk arkadaşlar.
Hangi renk?
Gözünü açabilirsin.
Hangi renk?
Evet.
Hangi tat? Renk. Renk veya tat. Hani renk diyeceksin, hangi renk? Ya bir otur otur.
Ha, tamam.
Sarı.
Hayır, mavi.
Hayır, mavi.
Sıra bende.
Ya mavi diyecek.
Mavi, mavi, masmavi.
Ben gösteriyorum.
Gözleri bana. Sıra benden.
Sonra da ben. Aa, sonra benim sıra. So- sonra Ravza'nın sırasında ben yapacağım.
Elime verin bana.
Aa, ağzına.
Sakın şunu verme.
Aa.
Anlar, şunu ver. Ya da şeyi.
Hadi.
Bunu.
Onu da anlar. Heh.
Arkadaşlar bu rengi verdik.
Dur, açma açma.
Dur açma bir.
Şu.
Şu.
Ben göstereyim. Ne olur. Ver. Koy. Şu.
Hadi.
Aç.
Elma tadı var. Yeşil.
Evet.
Ya dur. Yani sana kim versin?
İkimiz şey yapalım, belirleyelim.
Ee, şey yapın, karar verin bir.
Hadi hadi. Ya otursana artık, yarın döveceğim ha seni. Üf. Hı hı.
Aç Eren ağzını.
Buldum. Ravza'ya ben veriyorum. Bana Yaren veriyor. Sen...
Yaren.
Aynen.
Evet.
Hmm. Yeşil tadı var ama.
Hı hı. Bilmiyoruz.
Sarı.
Hayır, mor.
Hayır, mor.
Hmm.
Ravza da bu arada. Ben seçiyorum Ravza'ya.
Ay.
Sen bana. Ravza sana.
Dur dur, rengi gösterelim.
Dur. Ben göstereceğim.
Şu.
Sen gösterme. Hayır. Nereye?
Portakal tadı var.
Bir dakika. Nereye gitti? Neyse. Evet. Hangi renk?
Portakal tadı var.
Ah, evet.
Turuncu.
Evet.
Evet.
Sıra ablamda, ben seçiyorum.
Bu arada e,
Yerken de çok güzel tadı.
bir dakika.
Çok bütün marketlerde oluyor bu arada.
Şey, yeni kural koyalım.
Hı.
Önümüzde su olsun. Su, e, suyu içen kaybetsin. Ya da neyse neyse vazgeçtim.
Hı.
Evet hadi.
Çok
Bana Ravza veriyor. Ay Yaren.
Ben.
Erdem.
Şöyle şöyle şunu verelim.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı
Elime ver.
Dur göstereceğim.
ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Ben göstereyim bu sefer.
Yiyorum.
Ye.
Çıkart.
Ne olur bilmem.
Bunun değişik bir tadı var. Mavi.
Doğru.
Ya.
Niye anladım biliyor musun? Hem değişik var, hem değişik tat var, hem de bende bir tane mavi vardı zaten.
Aynı tat yemiştin.
Yaren'de.
Ben al, benden aldık.
Otur artık Yaren, otur.
Tamam. Ama şunu koyayım da oturma.
Hayır, oturuyorsun. Otur Yaren artık.
Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Sinirlerimi bozuyor. Evet. Kapat.
Ben.
Kapat. Ravza seç Yaren'de.
Ben seçiyorum.
Dur.
Bence bu olsun.
Elime ver.
Hayır.
Bana ne ablam da veriyordu.
Eline... Hayır, ablam da vermedi.
Vermeseydin.
Yarın kapat. Bırak bir. Dur açma bir açma bir göstereyim arkadaşlar.
<gasps> Geldi tat.
Aa, bu arkadaşlar. Aç.
Sarı.
Evet. Ya tamam sus.
Çünkü tat var limonlu filan.
Hadi. Yani Yarın otur artık. Of of.
Ben kapatayım.
Ravza gibi yap. Hatta annem böyle yap. Ha. Öyle dur. Sonunda be.
Be, bana Beyza seçiyor.
Kapat gözünü. A yap. Biz Ravza'ya bunu vermiş miydik yani?
Hayır.
Bunu.
Evet.
Vermedik.
Hayır.
Otur. Ravza bu tarafa gelsene, gözükmüyor.
Hmm.
Sence? Artık göz...
Mor.
Ne?
Mor.
Evet. Ben de.
Ben vereyim.
Arkadaşlar videolarıma lütfen like atmayı unutmayın. Çoğu videom çoğu videom dokuz, sekiz, yedi falan o aralarda.
Bir de abone olmayı.
Bir de abone olun, evet. Hadi.
Bir dakika.
Tamam.
Aç ağzını.
Tadı var ama.
Aa.
Bir şey olmaz. Onun daha çok tadı var. Senden niye veriyor?
Kendinden niye veriyor?
Aa, unuttum.
Salak. Bu ne be?
<laughs> Bilmeyecek diye dedim.
Bu da bir değişik. Limona benziyor. Biraz ekşimsi.
Ben diyeceğim yarın.
Hmm.
E, beraber deriz.
Limonlu.
Hayır.
Hayır, mor.
Mor.
<laughs> Aynen da hepsini deriz.
Evet hadi. Yarına gözleri.
Hemen hemen ilerliyor.
Arkadaşlar şimdi Yaren'de sonra Ravza, ben, Yaren olacak. Bitecek arkadaşlar video.
Yarın kendinden verme bir de Beyza'dayken.
De hadi Yaren artık, hadi hadi. Ravza. Ha ben seçiyorum pardon.
Ben seçiyorum.
Hayır ben seçiyorum Yaren'de.
Ben
Hayır sen sen aynen.
Aa.
Deli ya.
Hani bakayım. Ha. Göster arkadaşlar, bir daha şey yapmayalım. Hadi göster.
Tamam.
Aç.
Bunu bilir bence yani.
Bence bilemez.
Bence mavi.
Hayır.
Yeşil.
Yeşil.
Evet, sıra Ravza'da.
Evet.
Sonra bende, sonra Yaren'de ve bitiyor.
Evet.
Arkadaşlar video güzel olmamış olabilir. Açık eğil.
<laughs> Hmm.
Dur neyse tamam.
Kırmızı.
Hangisi? Bu mu?
Kırmızı.
Bu mu?
Doğru mu?
Bu mu?
Evet.
Evet.
Pembe diyorum bir de kırmızı.
<laughs> Hmm.
E pembe de o. Neyse bende sıra.
Kırmızı bu.
Ben seçiyorum.
Hmm.
Let me, let me eat that girl.
Çok güzel buldum.
Buldum buldum buldum.
Ben de.
Neyse sen seç.
Hadi. Arkadaşlar gösterdiniz mi?
Evet göstereyim.
Yaren kendininkinden göz verme.
Ama bunda yok.
Hadi Yaren.
Tamam o zaman bunu seçiyorum.
Mor.
Evet.
Doğru. Bunu, bunu vermiştik arkadaşlar.
Ee. Yaren'de.
Ve bitecek bundan sonra.
Ve seçiyorum. Hayır bitmedi.
Bitecek bundan sonra. Oha, elim ne kadar büyük gözüküyor ve
İnşallah.
Ve pis.
uzaktayım şu an.
<laughs> Pis.
Pis değil ki, temiz. Ha dün proje yapmıştım ya, kenara gel. <clears throat> Hadi seç.
Evet hadi. Veriyorum.
Bunu bence.
Hayır.
Sen bilirsin. <laughs> Sesten dolayı özür dileriz arkadaşlar. Verdik. Evet, açabilirsin.
Mavi.
Aa, kırmızı.
Hayır.
<laughs>
Kırmızı. üç, iki, bir. Arkadaşlar videoya abone olup beğenirseniz sevinirim. Bu arada e, yorumlarım kapalı arkadaşlar.
Yorum.
Açmayı deneyeceğim. Ya çok bağırıyorlar. Evet, abone olup kanalıma beğenirseniz çok sevinirim. Bay bay.
Bye bye.